Kaç yaşında olduğunuzu bilmeseydiniz, yaşınız sorulduğunda ne cevap verirdiniz? Neden siz? Neden siz?
Murat!
Daha sonra yaratıcılığı gördüğünüz yerde başta deliliği gördünüz mü?
Büyüme derdim herhalde. <laughs>
Her şey bir soruyla başlar. Felsefede, bilimde, teknolojide, öğrenmekte, öğretmekte, günlük küçük bir muhabbette her şey bir soruyla başlar. Dolayısıyla vereceğimiz cevaplardan çok soruların kendisi önemlidir. Ve insan hayatta yolunu kaybettiğinde de çıkış yolunu bulabilmek için soru sormak gerekir. Hatta meditasyonda da kendine bir soru sorarsın ve cevap vermek için zihnini hiç zorlamadan o soruyla kalmaya çalışırsın. Yani bir soru sorulduğunda orada esas olan cevap değil, sorunun kendisidir. Soruyla kalabilmek gerekir ve bazı soruların doğru ya da yanlış cevabı yoktur. İnternette gezinirken Uplifers diye bir sitenin hazırladığı elli soruluk bir listeyle karşılaştım ben de. Soru sormayı çok severim. Her şeyin soruyla başladığını bilirim. Bir ilişkide soru sormaya ve bana soru sorulmasına çok dikkat ederim. Çok önemserim bunu. O nedenle sorular her zaman ilgimi çekmiştir benim de. Bu listeyi görünce de içinde çok güzel sorular var. Hemen burada karşınıza cevaplamak ve dolayısıyla size de sormak istedim. Lütfen siz de kendinize sorun ve cevaplayın. Ben soruları okuyacağım. Bir yandan cevaplamaya çalışacağım. Bazılarına cevap verebildim, bazılarıyla kala kaldım. Öylece soruyu sindirmeyi bekledim. O nedenle sizinle de paylaşmak istedim. Bazı sorular çok klişe ve daha önce duyduğunuz sorular olabilir ama öyle sorular var ki hayatta insanın zaten kendine tekrar tekrar sorması gerekiyor. İsterseniz videoyu durdurup duyduğunuz soruyu cevaplayabilirsiniz ya da isterseniz video akarken benimle birlikte cevaplayabilirsiniz. O zaman başlıyorum. Kaç yaşında olduğunuzu bilmeseydiniz, yaşınız sorulduğunda ne cevap verirdiniz? Aslında yaşımı hissediyorum, yani olduğum yaşta hissediyorum. Ama bu aralar söylediğim bir şey var. Bir aydır farklı şekilde besleniyorum. Vegan ve satvik besleniyorum. Belki o yüzden bilmiyorum. Ama bu aralar sürekli şunu söylüyorum Murat'a. Ya diyorum sanki yirmili yaşlarımın başındaymışım gibi hissediyorum yeniden. Yani yüzümde öyle bir ifade var diyorum. Bilmiyorum, belki yirmili yaşlarımın başında Çanakkale'deydim. Tekrar Çanakkale'deyim şimdi on yıl sonra, belki o yüzden öyle geliyor. Ama şu anda sorulsaydı ve yaşımı bilmiyor olsaydım, evet, bu cevabı verirdim. yirmili yaşlarımın başında olduğumu söylerdim. Hangisi daha kötüdür? Başarısız olmak mı, hiç denememek mi? Tabii ki hiç denememek. Hem her zaman aklımızda kalacak denemediğimiz o şey her neyse. Hem de başarısızlıklarımız gerçekten o kadar kıymetli ki her başarısızlığımız bizi yükseltmek için basamak aslında. Yani bunu kabul edemesek de, kabul etmek zor olsa da, ama hiç denememek esas başarısızlık o aslında. Eğer hayat bu kadar kısaysa neden sevmediğimiz birçok şeyi yapıyoruz? Çünkü onaylanmak istiyoruz sürekli. Çünkü sürekli yargılanıyoruz. Çünkü kendimiz kendimizi sürekli yargılıyoruz. Çok fazla beklenti var hayatta. Kendimizden beklentilerimiz var, bizden beklenenler var. O yüzden galiba. Her şey söylendiğinde ve bittiğinde yaptığınızdan daha fazlasını söylediniz mi?
Evet, bazen. Bunu galiba hepimiz yapıyoruz. Ya, duygu durumumuzla da alakalı galiba bu. Her şey söylendiğinde ve bittiğinde yaptığınızdan daha fazlasını söylediniz mi? Birçok yere çekilebilecek bir soru. Evet, evet diyorum buna. Dünya ile ilgili tek bir şeyi değiştirecek olsaydınız bu ne olurdu? Bu da çok sık duyduğumuz bir soru. Galiba hiçbir şey değiştirmezdim ya. Çok korkutucu bir şey çünkü. Bir şeyi değiştirmenin ne kadar büyük etkileri olabileceğini biliyorum. Galiba hiçbir şey değiştirmezdim. Yani tabii ki aklıma bir şeyler geliyor. İşte sokak hayvanları ile ilgili şeyler geliyor. Ya da daha da büyük düşünülebilir ama hiçbir şey değiştirmezdim. Mutluluk ulusal para birimi olsaydı hangi iş sizi zengin ederdi? Konuşmak. <laughs> Mutlu olduğun işi yaparak para kazanıyor olsaydın hangi iş seni zengin ederdi diyor. Benim için öyle zaten aslında. Yani okuduğum bölüm de istediğim bölümdü. Beni mutlu eden şeye yönelmiştim küçükken de. Sonrasında da işim her zaman beni mutlu etti. İnandığınız şeyi yapıyor musunuz? İnandığım şeyi yapıyorum. İnandığım şeyi yapabilmek için çok çaba harcıyorum. Hatta hayatın her alanında inandığım şeyleri yapabilmek için şartları zorluyorum diyebilirim. Bu çok önemsediğim bir şey. Yani inandığım şeyi yapmak, bir ilişkide de, bir işte de, her yerde inandığım şey olmak benim için çok önemli. İnsan ömrü kırk yıl olsaydı hayatınızı farklı kılmak için ne yapardınız? Bir önceki soruyla çok bağlantılı bence bu. İnsan ömrü kırk yıl olsaydı hayatınızı farklı kılmak için ne yapardınız? Bu aralar zaten bunu fark etmek için çalışmalar yapıyorum. Yani hayat kısa, bir önceki videomda da bundan bahsettim. iki bin yirminin bize bunu yaptığını düşünüyorum dediğim gibi. Hayatın kısa olduğunu sık sık hatırlatmaya çalışıyorum. Olumsuz bir yerden değil ama. Ne yapmak istediğimi bulmak için bu soruyu sıklıkla soruyorum galiba kendime. O yüzden şu an yaptığım neyse onu yapmaya devam ederdim. Hayatınızı ne ölçüde kontrol edebiliyorsunuz? Hayatımızı yönetmek başka, kontrol etmek başka bir şey bence. Kontrol etmek çok zorlayıcı olabiliyor çevremizdekiler için de, kendimiz için de. Kontrol etmemeye çalışıyorum diyeyim. Bu aralar özellikle. Bir şeyleri doğru yapmak için endişeleniyor musunuz? Genel olarak değil. Genel olarak öyle çok endişeli bir tip değilimdir. Ama bazı şeyleri doğru yapmak için evet endişeleniyorum. Bayağı endişeleniyorum. Çok fazla saygı duyduğunuz ve hayran olduğunuz üç kişiyle yemek yiyorsunuz. Hepsi sizin en yakın arkadaşınızı şiddetli bir şekilde eleştiriyor. Ne yapardınız? Ben susmazdım kesinlikle. Bir dinlerdim önce ve sorular sorardım. Neden? Ne oldu <laughs> diye. İzin vermezdim değil, anlamaya çalışırdım ama mutlaka savunurdum. Bir bebeğe tek tavsiye verecek olsanız bu ne olurdu? İlk okuduğumda da böyle bir durmama sebep oldu. Hala net bir cevabı yok bende. Murat'a sormak istiyorum ya bu soruyu.
Murat!
Bir şey soracağım şimdi sana. Bir bebeğe tek bir tavsiye verecek olsaydın bu ne olurdu?
Bebe. <laughs> Değişik bir soruymuş. <laughs> Büyüme derdim herhalde. <laughs> Kayıtta mı şu an?
Evet. Bu soruyu okudum. Dün okuduğumda da bir kaldım. Şimdi de okudum. Sana sormak istedim. Seni çağırdım o yüzden.
Senin cevabın neydi?
Cevap veremedim ya. Sadece şey, senin dediğin anlamda büyüme değil ama hani bu özelliklerini koru demek isterdim yani.
Hmm.
O törpülenmene müsaade etme. Aynı böyle kal demek isterdim yani. Teşekkür ederim. Sana bir sormak istedim bunu.
Rica ediyorum efendim, ne demek?
Sevdiğiniz birini kurtarmak için kanunları çiğner miydiniz? Yani buna hepimiz önce evet demek istiyoruz. Ama bu soru buraya konduysa hemen evet dememiz için değil bence. Hangi kanunlar çiğnememiz gereken? Yani onu bir sormak lazım tabii. Okuduğum anda evet çiğnerdim demek geliyor içimden. Daha sonra yaratıcılığı gördüğünüz yerde başta deliliği gördünüz mü? <laughs> Evet. Çok net bir cevabı var bunun. Evet. Çoğu insandan farklı yaptığınız şey nedir? Bu ilişkilerim için de böyle, bir sofra kurmak için de böyle. Özeniyorum, heyecanlanıyorum. Yaptığım şey her neyse yapmaya karar verdiysem eğer onu iyi yapmaya özen gösteriyorum. Yani uyduruk, uyduruk yapmam genelde işlerimi. Bu geldi şu an aklıma, böyle demek geldi içimden. Herkesi mutlu etmese de sizi mutlu eden şey nedir? Hmm. Kendi sesimi dinlemeyi seviyorum. <laughs> Soner Sarıkabadayı gibi şey diyordu ya, en çok kendi sesimi dinlemeyi seviyorum gibi bir şey demişti o adam. Aklımda kalmış, çok gülmüştüm o zaman da. Böyle bir şeyden bahsetmiyorum ama. Örneğin ses kaydı yapmaktan ve kendini dinlemekten, kendi sesini duymaktan kaçar ya insanlar. Ben bunu zaten arkadaşlarımdan duyuyordum ama eğitmenlik yapmaya başladıktan sonra tiyatro ve diksiyon derslerime gelen öğrencilerin, yetişkinlerin ve gençlerin bundan inanılmaz kaçtığını fark ettim ve sürekli ses kaydı ödevleri verirdim. Bununla ilgili çok güzel değişimler olmuştu insanların hayatında. O yüzden bunu söyleyebilirim galiba. O yüzden bu geldi aklıma. Yani çok insan sesini dinlemekten hoşlanmıyor. Ama ben sesimi dinlemeyi hep çok sevmişimdir, merak etmişimdir. Bu geldi aklıma şu an. Yapmanız gereken bir şey gerçekten yapmak istediğiniz şey mi? Evet. Genelde böyle. Ve böyle olması için yine çok çabalıyorum. Bu çok basit bir telefon konuşması bile olabilir. Yapmak istediğim şeyi yapmak için gerekirse bedel ödüyorum ve bunun cevabı evet bende ve buna evet diyebildiğim için çok mutluyum. Çünkü buna emek veriyorum gerçekten. Bırakmanız gereken bir şeyi tutmaya devam ediyor musunuz? Bu da bence tokat gibi bir soru. Hayatımın çok yerinde bırakmam gereken bir şeyi tutmaya devam etmişliğim var. Şu an çok daha kolay bırakıyorum. Eşya da olabilir, ilişki de olabilir. Çok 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 daha kolay bırakıyorum artık. Şu an yaşadığınız yerden taşınacak olsanız nereye yerleşirdiniz? Ben zaten buraya yeni <laughs> yerleştim. altı ay oluyor daha.
Ama yine hala kendime soruyorum zaten bu soruyu. Acaba taşınsak nereye taşınırdık diye. Bu çok özgürleştirici ve güzel bir şey bence. Tabii ki taşınmayı düşünmüyoruz şu an ama yeni taşındığım için buradan memnunum ama taşınacak olsam galiba İzmir'e yerleşirdim. Uzun vadeli düşündüğümde ama kısa vadeli düşündüğümde yurt dışının birçok yerinden bir sürü cevap verebilirim. O yüzden şimdilik olmak istediğim yerdeyim ve taşınmak <laughs> istemiyorum diye bitireyim bu sorunun cevabını. Asansördeki tuşlara birden fazla basıp böyle yapınca asansörün daha hızlı hareket edeceğini düşünüyor musunuz? Şu an asansörle ilgili hiçbir şey düşünmüyorum, düşünemiyorum. Çünkü bir süredir asansöre binmiyorum, asansör kullanmıyorum, kullanamıyorum daha doğrusu. Bu sonradan olan bir şey. Nasıl oldu bilmiyorum, neden oldu bilmiyorum. O yüzden bu soruya cevabım yok diyebilirim. Endişeli bir dahi mi, mutlu bir saf mı olmayı tercih ederdiniz? Endişeli bir dahi olmayı tercih ederdim. Çünkü dahiysem eğer endişeyi çözerim herhalde. Ama mutlu bir saf, farklı kombinasyonlar da yapılabilecek bir soru. Örneğin endişeli bir saf ve mutlu bir dahi gibi. O yüzden bu soruyu size bıraktım. Bir sonraki soruya geçiyorum. Neden siz? Neden siz? Neden siz? Yani çok ilginç bir soru bu da. Hem çok yüzeysel gibi çünkü bunu da çok duyuyoruz. Neden sen? Filan. Bir sürü sebebi var yine. Neden ben? Çünkü
Murat! Bakar mısın yine?
soruyu soruyorum.
Dinliyorum.
Neden siz? Yani neden sen? İş görüşmelerinde sorulur ya. Neden siz? Neden sen?
Neden ben? Çünkü kendime güveniyorum. Benimle çalışmaktan pişman olmazsın.
Hey. <laughs> Yani mesela bunu ben senin için cevaplayabilirim. Sen de benim için cevaplayabilirsin. Hani neden ben desem daha kolay bir soru. Neden ben olduğunu anlatırsın. Anlatamıyormuşsun bir de. Anlatır mısın? Arkadaş olarak görmek isteyeceğiniz türde bir arkadaş mısınız? Evet. Hatta bu benim hayatımda gerçekten mesele olmuştur. Önemseyen, ilgilenen, plan yapan, arayan, soran, mesaj yazan, muhabbet eden, sadece senden konuşmanı beklemeyen, muhabbeti tıkamayan insanlarla karşılaştığımda çok rahat iletişim kuruyorum ve karşımda bu anlamda benim gibi birini bulduğumda çok rahat ediyorum. Ama genelde tabii sadece kendime benzeyen değil, aksine hiç benzemeyen insanlarla da arkadaşlık etmişliğim var. Hangisi daha kötü? İyi bir arkadaşın yakınınızdan taşınması mı, yakında yaşayan bir arkadaşla irtibatı koparmak mı? Sebepleri ne? O önemli ama yakında yaşayan bir arkadaşla irtibatı koparmak, iyi bir arkadaşın yakınından taşınmasından daha kötü bence.
En çok ne için minnettarsınız? <laughs> Bu benim için böyle uzun uzun konuşabileceğim bir konu. Daha önce de bahsetmiştim. Minnet duymakla, şükranla ilgili bir video yapmak istiyorum. Çünkü uzun yıllardır bir şükran günlüğü tutuyorum ve durup bir şeylere minnet etmeye biraz olsun ara verdiğimde, çok az birkaç gün bile olabilir, o olumsuz farkı görüyorum hayatımda gerçekten. En çok ne için minnettarım? Zamanımın efendisi olduğum için minnettarım. İstediğim şeyi yapabilmeye cesaretim var diye minnettarım. Galiba şu anda en çok sağlığım için minnettarım. Eski hatıraların hepsini unutmayı mı, yeni hiçbir anı oluşturamamayı mı tercih ederdiniz? Eski hatıraların hepsini unutmayı tercih ederdim demek istiyorum. Çünkü hayatta da öyle yaparsak ilerleyebiliyoruz ya, hani eski bir şeye tutunursak yenisine odaklanamıyoruz ya da yenisi gelmiyor ya da keyif almıyoruz gelse bile. Ben bu soruyu anlamadım galiba. Mücadele etmeden gerçeği bilmek mümkün mü? Bence mücadele ederek hiçbir şeyi bilmek mümkün değil. Mücadelenin olduğu yerde savaş var, savaşıyoruz bir şeyle ve gerçekten doğrudan çok uzaklaşıyoruz o an. O nedenle mücadele etmeden gerçeği bilmek mümkün zaten. Ama burada demek istediği eğer çabalamadan gerçeği bilmek mümkün mü ise, çabalamadan gerçeği bilmek mümkün değil. Oturduğumuz yerden gerçeği bilmek mümkün değil. Yani böyle de anlaşılabilir soru diye bir de bu şekilde cevaplamak istedim. Evet. En büyük korkunuz başınıza geldi mi? Sık sık korkularımız başımıza geliyor. Yani büyük korkularımız mutlaka başımıza geliyor ama bilemiyorum, bu korkuttu bu soru beni biraz. Çünkü durup en büyük korkum ne benim diye korkunu düşünmeye başlıyorsun. Bu soruyu da size bırakıp geçmek istiyorum. beş yıl önce sizi inanılmaz üzen bir olayı düşünün. Şu an önemli bir olay gibi gözüküyor mu? Hemen düşünüyorum. iki bin on altı. Hayır. Hiç önemli görünmüyor hem de. <laughs> Hayır. En mutlu eden çocukluk anınız hangisi? Onu bu kadar özel kılan ne? En mutlu eden, ya ben böyle bir şeyleri bir tane seçmeyi pek seven biri değilim. En mutlu eden bilemiyorum. Bir sürü var. Aklıma gelen birini söyleyeyim hemen. Oyuncak bebek alacaktı annemle babam. Onlar dükkandalardı. Ben evdeydim. Ve telefonla beni arayıp sarışın bebeğimi alalım, esmer bebeğimi alalım demişlerdi ve ben esmer bebeği seçmiştim. O anki mutluluğumu hala hatırlıyorum. Bir bu var mesela. Bu geldi yani şu an aklıma hemen. Dışarıda saklambaç oynamayı geç saate kadar, şarkılı türkülü ortamlar olurdu çok. Bir araya gelinirdi. Annem şiir okurdu, babam bağlama çalardı. Dost sofraları kurulup böyle çok şarkılar söylenir, şiirler okunurdu. Ve ben de orada o masalarda çok şarkı söyledim. O yüzden o anlar da geldi şimdi aklıma. Yakın geçmişte en son ne zaman tamamen tutkulu ve canlı hissettiniz?
Yoga yaptığım her gün bunu hissediyorum diyebilirim. Çünkü dün yapamadığım yeni bir şey yapabiliyor oluyorum. Ya da dün o kadar iyi yapmadığım bir hareketin içinde çok daha rahat ettiğimi fark ediyorum. O yüzden dün diyebilirim. Ve çok güzel bir soru geliyor. Şimdi değilse ne zaman? Şimdi değilse çoğunlukla hiçbir zaman. O yüzden şimdi, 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 hemen şimdi. Ona henüz ulaşamadıysanız nasıl kaybedebilirsiniz? Evet, bu benim sık sık yaşadığım bir şey. Birçok şey için daha ona ulaşmamışken bile kaybetmekten korkuyoruz. Hiç konuşmadan sadece sessiz bir şekilde yürüyerek biriyle en iyi diyaloğunuzu yaşadınız mı? Evet, yaşadım. Sevgiyi destekleyen dinler neden bu kadar çok savaşa sebep oluyor? Çok güzel bir soru bence. Çünkü din yayılmacı bir politika izliyor. Yani diyor ki ben böyleyim, o da öyle olsun, o da öyle olsun, öteki de öyle olsun. Dolayısıyla kendisiyle ilgilenmiyor başkasıyla ilgilendiği kadar. Sana bakıyor, sana da bakıyor. Aa, sen öyle değilsin. Neden öyle değilsin? Bak gel diyor, bu doğru olan diyor. Bu da savaşı yaratıyor doğal olarak. Sevgiyi destekleyen dinler başta bu yüzden savaşa sebep oluyor bence. Kuşkulanmadan bunları bilmek mümkün mü? İyi ve kötü nedir? Yine ilginç bir soru ve böyle durup düşünmek istediğim bir soru. O yüzden size bıraktım ve geçiyorum. Kuşkulanmadan bunları bilmek mümkün mü? İyi ve kötü nedir? bir milyon dolar kazansanız işinizi bırakır mıydınız? <laughs> Hayır, bırakmazdım. Çünkü zaten ne olursa olsun bırakmayacağım şekilde kurmaya çalışıyorum hayatımı ve iş düzenimi. Yıllardır buna çaba harcıyorum. Bırakmazdım. Şu an yaptığınız işi daha az oranda yapmayı mı tercih ederdiniz? Yoksa gerçekten sevdiğiniz işi daha uzun süren saatlerde yapmayı mı? Yaptığım hiçbir işi daha az oranda yapmak istemezdim. Bugünü daha önce yüzlerce kez yaşadığınızı düşünüyor musunuz? Hayır, düşünmüyorum. Bir günüm diğeriyle aynı zaten değil. Aynı olmadığını fark edebilmek için çok çaba harcıyorum. O yüzden hayır, kesinlikle bugünün daha önce yüzlerce kez yaşadığımı düşünmüyorum. En son ne zaman güçlü bir şekilde inandığınız bir fikrin yumuşak parıltısıyla karanlıkta yürüdünüz? Çok tatlı bir soru. Eğer yarın tanıdığınız herkesin öleceğini bilseydiniz bugün kimi ziyaret ederdiniz? Tabii ki ailem geliyor aklıma. Ailemden kimseyi seçmeyeceğim şu anda. Bu kadar cevap vereceğim bir soru ama bu soruyu da kendine sorup şöyle bir düşünmek güzel gerçekten. Son derece çekici ya da ünlü olmak için yaşamınızı on yıl azaltmak ister misiniz? Hayır, istemezdim. Hayatta olmak ve gerçekten yaşamak arasındaki fark nedir?
Hayatta olmakla gerçekten yaşamak arasında çok büyük bir fark var bence. Hayatta olmak bulaşık makinesine gidip hadi şunu bir yerleştireyim diye yerleştirmekse, gerçekten yaşamak o anı kaçırmadan, anın içine yerleşerek, evet bulaşık yıkarken, bulaşık yerleştirirken, temiz bulaşıkları yerleştirirken bile farkındalıkla yapmak, en basit, en günlük örnekle bu gerçekten yaşamak oluyor. Sadece yapmak için yapmaksa hayatı kaçırmak oluyor aslında. Risk ve ödülleri hesaplamayı durdurarak bildiğiniz şeyi doğru yapmanın vakti ne zaman gelir? Risk ve ödülleri hesaplamayı durdurduğumda ben kendi adıma bildiğim şeyi doğru yapmanın vakti hemen şimdi geliyor aslında. <laughs> Hesaplama bittiğinde hemen eylem başlıyor. Eğer hatalarımızdan bir şeyler öğreniyorsak hata yapmaktan neden bu kadar korkuyoruz? <laughs> Güzel bir soru. Hatalardan korkmamak için hataların bir şey öğretmesine daha kısa sürede izin veriyor olmak lazım. Öyle uzun süre hırpalıyoruz ki genelde kendimizi. Kendimizdeki o işkenceciyle karşılaşmamak için bile hata yapmaktan kaçıyor olabiliriz bence. Çünkü hata yaptığımız anda herkesten önce içimizdeki yargıç dır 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 konuşmaya başlıyor zaten. Kimsenin sizi yargılamayacağını bilseniz hayatınızda neler değişirdi? Yine çok önemli ve hepimizin duyduğu ama tekrar tekrar kendimize sormamız gereken soru bence. Çok şey değişirdi. <laughs> Soruyorum ve devam ediyorum. Kendi nefesinizin sesini en son ne zaman dinlediniz? Daha bugün dinledim. Aşık mısın? Son eylemlerinden herhangi biri bu aşkı açıkça dile getirdi mi? Aşkımı sıklıkla dile getiriyorum ama aşktan çok daha güzel bir yerde olduğumu, çok daha sakin, güvenli bir yerde olduğumu biliyorum. Sıklıkla dile getiriyorum. Bundan beş yıl sonra dün ne yaptığınızı hatırlayacak mısınız? Bundan önceki gün ne olacak ya da ondan önceki gün? Hatırlamayacağım muhtemelen. Ama güzel anları hatırlayabilmek için, bende iz bırakanları hatırlayabilmek için günlük tutuyorum her gün, fotoğraflar çekiyorum ve notlar alıyorum. O yüzden hatırlamayacağım ama kaydediyorum. Kararınızı şimdi vermelisiniz. Soru şu: bir şeyleri kendiniz için mi yapıyorsunuz yoksa başkalarının sizin için yapmasını mı sağlıyorsunuz? Bir şeyleri kendim için yapıyorum. Başkalarının benim için yapmasını falan sağlamıyorum. Bir şeyleri kendim için yapıyorum, çok net. Bu kadar sorular bunlardı. Aslında cevapları usulen verdim. Verdiğim cevaplar için çekmedim bu videoyu. Vereceğim cevaplar için çekmedim. Hep birlikte soruları kendimize soralım diye bu videoyu çektim aslında. Soruların linkini açıklama kısmına bırakacağım. Lütfen siz de cevaplayın ve yorumlarda paylaşır mısınız? Size en çok etkileyen hangi soru ya da sorular oldu? Hangi soruyu kendinize sormak sizi rahatsız etti? Hangi soruyu çok sevdiniz ve cevabını duyduğunuzda içinden yükselen cevapla tatmin oldunuz? Lütfen yorumlarda paylaşın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.